Konu üslü sayı özellikleri, sayfa 142, test 1, soru 17. Evet, 2 üzeri x artı 1 a'ya, 3 üzeri x eksi 1 b'ye eşit olduğuna göre 12 üzeri x artı 1 ifadesinin a ve b türünden eşit sorulmuş arkadaşlar. 12 üzeri x artı 1 ifadesini bakın önce asal çarpanlarına ayırdığımızda yani 3 üzeri x artı 1 çarpı 4 üzeri ne diyelim arkadaşlar? X artı 1 şeklinde ne yapıyoruz? Yazıyoruz. Peki gelin bakın 3 üzeri x artı 1 4'ü de kuvvet şeklinde yazdığımızda yani 2 üzeri nedir arkadaşlar? 2x artı 2'ye eşittir. Şimdi sorumuza döndüğümüzde bakın 2 üzeri x artı 1 neye eşit arkadaşlar? A'ya. O zaman 3 üzeri x artı 1 çarpı biz bu ifadeyi şöyle yazabiliriz. <clears throat> 2 üzeri x artı 1'in parantez karesi şeklinde ne yapabiliriz arkadaşlar? Yazabiliriz. Sonrasında 3 üzeri x artı 1 çarpı 2 üzeri x artı 1 gördüğümüz yere ne yazıyoruz? A yazıyoruz. Yani bu ifade 3 üzeri x artı 1 çarpı a kareye eşit. Evet, bir alttaki ifadede bakın 3 üzeri x eksi 1 b'ye eşit olduğuna göre dilerseniz buradan 3 üzeri x'i çekelim. Peki biz bu ifadeyi nasıl yazabiliriz? 3 üzeri x çarpı 3 üzeri eksi 1 şeklinde yazabiliriz. Yani 3 üzeri x bölü 3 kuvveti eksi ise 1 bölü diyorduk arkadaşlar. Eşittir b. Bu durumda 3 üzeri x dediğimiz neye eşit olur arkadaşlar? 3 b'ye eşit olur. Evet, şu ifadede 3 üzeri x artı 1 dediğimiz neye eşittir? Bakın düzenleyelim. 3 üzeri x çarpı 3 üzeri 1 çarpı a kare. 3 üzeri x de 3b'ye eşit olduğuna göre yerine yazıyorum. 3b çarpı 3 çarpı a kareden sonuç 9 çarpı a kare çarpı neye eşit olur arkadaşlar? B'ye eşit olur. Yani doğru yanıt D seçeneğidir diyoruz.